Bu kitabı da şiddetle tavsiye ediyorum. Yani Mamak anlatılmaz, yaşanır diyen, orada zulüm gören, orada işkence gören, orada eziyet gören, Raci Tetik'i çok çok iyi bilen, Dürüst Oktay'ı çok iyi bilen, Zeki Kaman'ı, o polderli polisleri çok çok iyi bilen kıymetli bir ağabeyimin hanımefendi eşi Emine Özgenç yengem bir şiir okumak üzere lütfen kürsüye davet ediyorum. Buyurun Emine Hanım. Sen. Hiç teferruata girmiyorum yenge, mikrofonu veriyorum.
Ülkü yolunun çilekeş yolcuları, sevgili kardeşlerim, bacılarım, Taş medreseli ülkücü kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın salat ve selamı üzerinize olsun. Sevgili kardeşler, söyleyecek söz var, çok var ama ben de vakit almak istemiyorum. Taş medresenin içini yaşayanlar, bir de dışında hem içini hem dışının acısını çekenler vardı. Ben onlardanım. Sizler Taş Medrese'de ülkücülüğün doktorasını yaptınız kardeşler. Onca çileye rağmen hala bu yoldasınız ya, imanınız onca işkencelerle sınanmışken hala buradasınız ya, var olasınız. Sağ olun. Ben çok şiir e, araştırırım, severim, okurum. Dün de düşündüm, bir şiir okuyayım ama ne okuyayım dedim. Sonra bende de derin hatırası olan ülkücülüğün, bırakın Türk olmanın suç olduğu dönemlerde haykıran bir ses vardı. Mehmet Emin Yurdakul. O, Türklük aşağı görülürken çıkmıştı ve ben bir Türk'üm diye seslenmişti. Bugünlerde milliyetimi, Türklüğümü aşağılayanlar varmış. Onlar da şunu iyi bilsinler ki, Türklüğü aşağılayan devirler oldu. Ama o devirler bir başbuğ çıkardı. O başbuğun askerleri Türklüğü de, milliyetçiliği de, milleti de, vatanı da, bayrağı da başlarının üstünde taşır.
Ben Mehmet Akif, Mehmet Emin Yurdakul'un o dizeleriyle de yeniden hatırlatmak istiyorum. Ben bir Türk'üm. Dinim, cinsim uludur. Sinem, özüm ateş ile doludur. İnsan olan vatanının kuludur. Türk evladı evde durmaz. Giderim. Bu topraklar ecdadımın ocağı. Evim, köyüm hep bu yurdun bucağı. İşte vatan, işte Tanrı kucağı. Ata yurdun evlat bulmaz. Giderim. Yaradan'ın kitabını kaldırtmam. Osmancığın bayrağını aldırtmam. Düşmanımı vatanıma saldırtmam. Tanrı evi, Tanrı evi viran olmaz. Giderim. Tanrım şahit, duracağım sözümde. Milletimin sevgileri özümde. Vatanımdan başka şey yok gözümde. Yar yatağın, yar yatağın düşman almaz. Giderim. Ak gömlekle gözyaşımı silerim. Kara taşla bıçağımı bilerim. Vatanım için esenlikler dilerim. Bu dünyada kimse kalmaz. Giderim. Ama gidersem de şerefimle, şanımla, namusumla giderim.
Emine yengeme çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.